Hepinize merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız eğer ben Gaye. Bugün ilk defa T Y T denemesi çözdüm ve sonucunu da sizlerle beraber görmek istiyorum aslında. Öncelikle küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. İlk T Y T netim olacağı için çok düşük de gelebilir. Belki hani bazılarınıza göre çok düşük gelecek. Belki bana çok düşük gelecek. Bazılarınıza göre çok yüksek gelecek. Yani bilemeyiz. Yorumlarda çok kırıcı olmazsanız sevinirim. Bu şekilde artık başlayabiliriz kontrol etmeye bence. üç dört beş yayınlarının bir denemesi bu arada merak edenler için. Tamam, artık başlıyorum. Türkçe'de dil bilgisi sorularını çoğunlukla boş bıraktım. Ee, çünkü unutmuşum tamamıyla konuları ve çok da üstüne düşmemiştim dokuz ve onuncu sınıfta. Bu yüzden onlara yoğunlaşacağım denemeden sonra. Şimdi kontrol edelim. Türkçe bir E doğru, iki D, üç B, dört D, beş C, altı C, yedi E, sekiz B, dokuz boş bırakmışım ve A. A şıkkını da önceden elemişim. Yani biraz yine dil bilgisine giriyor çünkü ek fiil falan var içinde. on B, on bir A, on iki A, on üçü de boş bırakmışım. Bu da öge sıralaması, yine dil bilgisi. on dört de boş. A. on beş Denizli demişim ama cevap Bursa. Bir yanlış çıktı şu an. on altı B, on yedi E, on sekiz E, on dokuz da C, yirmi D, yirmi bir E, yirmi iki E, yirmi üç D, yirmi dört C'ymiş, A yapmışım. İkinci yanlış. yirmi beş B, yirmi altı E. Bunu da yanlış yapmışım. Bu hangisiymiş? Yine paragraf sorusu ve söylenemez. yirmi yedi E, yirmi sekiz B, yirmi dokuz C, otuz E, otuz bir C, Şöyle tutayım. otuz iki C, otuz üç B, otuz dört C, otuz beş A'ymış. Ben B yapmışım. Üçüncü yanlış oldu sanırım. otuz altı A, otuz yedi D, otuz sekiz A, otuz dokuz D, kırk E. üç yanlış, üç boş olması lazım ama tüm netlere en son kontrol ettikten sonra bakacağım. Şimdi sosyal bilimlere geçtik. bir D, iki E, üç A, dört B'ymiş, ben C yapmışım. Bu da tarihten bir yanlış oldu şu an. beş C, altı A, coğrafyaya geçtik. Coğrafyadan da hiç umutlu değilim gerçekten. En nefret ettiğim ders olabilir. yedi boş E'ymiş. sekiz C, dokuz da boş E, on B, on bir felsefeye geçtik şu an. D, on iki B, on üç C ama ben A yapmışım. otuz, otuz dört diyorum. <laughs> on dört A, on beş E, on altı C, on yedi A, on sekiz C, on dokuz D, yirmi C. Din full. yirmi bir yirmi beşinci soruları din kültürü ve ahlak bilgisi dersini yasal olarak almak zorunda olmayan veya farklı müfredat ile alanlar cevaplayacaktır kısmını çözüp çözmemek arasında çok kararsız kaldım. Ve eğer çözmem gereken bir kısımsa ve çözmezsem kötü olur diye çözmeye karar verdim. Ee, bu yüzden şimdi onu kontrol edeceğim. yirmi bir C, yirmi iki E, yirmi üç B'ymiş, boş bıraktım. yirmi dört, yirmi dört A'ymış. E yapmışım. yirmi beş E. Sosyal bilimler kısmı da bitti. Şimdi geldik, e, matematik ve fene. İlk önce feni kontrol etmek istiyorum açıkçası. Çünkü matematik biraz tuhaf geçmişti. Şimdi fen kısmını açtım. bir C, iki boş E, üç C, dört B yok. A. Yanlış yapmışım. beş E, altı D, yedi E'ymiş, A yapmışım. Fizik iki yanlış sanırım. sekiz E yanlış yapmışım. Bu da kimyadan direkt birinci yanlış. dokuz boş kimya. Denizli'ymiş. Denizli'yi de elemişim yine. on B, on bir E, on iki boş. Mol konusundan nefret ediyorum ve molleri de asla yapamadım. Sanırım iki soru mol vardı. on ikinci soruda mol sorularından bir tanesi boş. on üç E yine bir mol sorusu ve boş. on beş B'ymiş, ben C yapmışım. Bu da biyoloji bir yanlışla başlamış olduk. on altı D, on yedi B, on sekiz E, on dokuz D boş, yirmi A. Şimdi matematiğe geçebiliriz artık. Dediğim gibi netlere en son hepsini kontrol ettikten sonra bakacağım. Yani matematikten sonra toplam neti görmüş olacağız. Şimdi matematiğe geçelim. bir D, iki A, üç E, dört boş, B, beş C, altı A, yedi D, sekiz boş, D, dokuz, dokuz B'ymiş ve ben de B şıkkını yazmışım ama işaretlememişim ki bu da geçersiz boş olarak sayılıyor sanırım. Yani yaptığım bir doğru şu an boş olarak sayılıyor. O kadar dikkat hatası nasıl yaptım bilmiyorum. Neyse, on C, on bir boş, C, on iki, on ikiyi de çok uğraştım ama asla sonucu bulamadım. O yüzden o da boş. on iki E, on üç B, on dört D, on beş de boş, E, on altı da boş. on altıdan sonraki sorulara çok odaklanamadım çünkü sabahtan beri bir alerji tuttu beni ve, e, matematikte çok dibe vurdu. O yüzden çok odaklanamadım on altıdan sonraki sorulara. Neredeyse bayağı bir boş zaten. Çok bir şey beklemiyordum matematikten. Ama fazla boş sanırım yani. O yüzden şimdi kaça kadar boş ona bir bakayım.
yirmi bire kadar boş. on yedi A, on sekiz B, on dokuz, on dokuza da uğraştım ama yapamadım. D, yirmi D, yirmi bir B, yirmi iki B. Doğru yapmışım. yirmi üç E, yirmi dörde de uğraştım ama yapamadım. B'ymiş. yirmi beş D, yirmi altı E, yirmi yedi C. Bunlar boş bu arada. yirmi sekiz, yirmi sekiz D, yirmi dokuz E, otuz A, otuz bir D, otuz iki B, otuz üç C doğru, otuz dört A, otuz beş D yapmışım. Doğru. otuz altı B yapmışım ama cevap A'ymış. otuz yedi C, otuz sekiz C, otuz dokuz A, kırk C. Çok fazla boş var ama dediğim gibi ilk T Y T denemem ve bana bu kadar boş olması çok normal geldi. Yine iyi bile yapmışım gibi duruyor. Bu şekilde şimdi hepsinin netlerini hesaplayalım, not edelim. Şimdi tüm derslerin netlerini, yanlış boş sayılarını hesapladım. Yani netleri değil de yanlış ve boş sayılarını hesapladım. Türkçe üç boş dört yanlış. Ee, bu kadar beklemiyordum açıkçası. Yanlışlar çok beklemediğim şekilde geldi ama boşlar hep zaten dil bilgisi demiştim. Tarih bir yanlış, coğrafya iki boş, felsefe bir yanlış, din full. Ee, o emin olamadığım kısımdan da bir boş bir yanlış çıktı.
Matematikten aslında on altı soru yapmıştım ama bir tanesini zaten işaretlememişim. Ondan dolayı boş sayıldı. Bir tane yanlış, on dört doğrum var. yirmi beşte boş var. Bana göre, benim beklediğime göre çok çok iyi geldi. Yani size düşük gelebilir ya da yüksek de gelebilir. Hiçbir şey demiyorum. Bana göre gayet iyi şu an başlangıç için. Fizik iki yanlış bir boş. Zaten fizikle kimyadan hiç umutlu değildim. Kimyada bir yanlış üç boş. Biyoloji bir yanlış bir boş. Bu şekilde şimdi toplam netimi hesaplayacağım. Bakalım o ne kadarmış. İlk T Y T netimi altmış dokuz olarak hesapladık. Bu şekilde ilk denemem olduğu için de sonucumu sizinle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, video hakkındaki görüşlerinizi de yorum olarak yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.